Bilmiyorum ne vardı saçlarında. Rüzgar mı delice eserdi? Gözlerim mi öyle görürdü yoksa? Saçlarının her hali hoşuma giderdi.
Ya dün Havva'yı gördük ya burada. Morali bayağı bir bozuktu. Yusuf da ortalarda yok. Hani diyorum ki bunlar ayrıldılarsa elimizi böyle bir pisliğe falan bulaştırmasak. Ha?
Cüneyt, bu hikayeleri kafandan çıkar. Böyle bir şey yok. Sadece biraz kavga etmişler o kadar. Biraz önce Yusuf'la konuştum. Yusuf'un gizli mabedinde karşılıklı birbirlerini affediyorlarmış.
Tamam. Ben akşam için haber bekliyorum senden.
Dağ gibi adam bir gecede ne hale gelmiş ya.
Oğlum.
Yavrum. Çok merak ettik seni çocuğum. Neredeydin?
Havva'nın yanından geliyorum. Yüzükleri verdim, nişan bozuldu.
Hayırlısı olsun be oğlum.
Keşke beni daha önce dinleseydin. Bunlar başına gelmezdi be çocuğum.
İşte istediğin oldu Hamiyet. Daha ne gidiyorsun oğlanın üstüne?
Yılmaz Bey, sen oğlumun yüzünü görmedin. Bitmiş çocuğum. Bitmiş. Dili öyle söylüyor da yüreğine nasıl söz geçirecek bilmiyorum artık.
Ya benim aklım Yusuf'ta kaldı. Acaba diyorum onu da mı arasaydık? Dün bütün gece telefonu kapalıydı. Olanları biliyorsundur. Canı bayağı sıkkındı.
Dert etme. Bu ilk kavgaları değil, akşama barışırlar.
Sanmam. Yani bu sefer bayağı bir ciddilerdi. Yusuf için hangisi iyi olacaksa öyle olsun tabii.
Kalkalım mı? Şu ev işini halledelim. Aslanım, bize hesabı getirir misin?
E hani sen uzanacaktın be kızım. Havva. Hadi, hadi kalk bir elini yüzünü yıkayalım. Hadi yavrum. Kalk. Geç, geç. Böyle meyit gibi dolanmanın bir anlamı yok. Gel, yıkayalım elini yüzünü gel. Gel açıl. Yok bu böyle olmayacak. Şu hırkanı çıkarayım en iyisi. Sen duşun altına gir. Böylesi daha iyi. Kaldır kızım kolunu, yardım et biraz, toparla kendini. İnsanın kendine ettiğini kimse kimseye edemezmiş. Ah kızım ah. Ah değer miydi bütün bunlara? Gel bakayım. Ah.
Elimde olsa bu suyla içindeki yanan ateşi söndürebilsem. Yüreğindeki acıyı söküp atabilsem. Ama ne fayda. Ettiğini çekeceksin.
Sen de kalsın. Özlediğin zaman bunu da ayırırsın diyene kadar.
Hmm. Aynı sen kokuyor.
Yusuf! Oğlum iyi misin?
İyiyim anne.
Ah be çocuğum. Hiç layık değilsin sen bunlara. Hiç layık değilsin.
İnşallah bugünleri unutup çok mutlu olursunuz. Beyim, bunu şirketten yolladılar. Önemliymiş.
Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep, hep yeniden başlamak isterim. Bilmiyorum ne vardı saçlarında. Rüzgar mı delice eserdi? Gözlerim mi öyle görüldü yoksa? Saçlarının her hali hoşuma giderdi.
Seni senden de yakın, yalnız ben tanıyorum. Sana seni en sıcak bir ben anlatıyorum. Kimse varamaz senin ben kadar yakınına. Çok zamanlar kendimi sanki sen sanıyorum.
Yılmaz Bey, Allah aşkına içeri girmeme izin ver. O orada öyle acılar içindeyken ben nasıl durayım burada?
Hamiyet, onun yaralarını sarmayı bizim gücümüz asla yetmez. Bırak içindeki acıyı akıtsın. Bak, zaman vereceğiz. Zaman vereceğiz, biz güçlü kalacağız ki oğlumuz yardım istediğinde ona destek olabilelim.
Havva, kızım çorba yaptım.
Daha ne kadar bekleyeceğiz burada? He?
Gerektiği kadar bekleyeceğiz.
Görüyor musun? Dalyan gibi oğlumu ne hale getirdiler. Reziller. Ne yapsam? Ne yapsam Allah'ım da bu... Bu içindeki acıyı biraz olsun hafifletebilsem.
Susacağız Hamiyet. Susacağız. Oğlumuzun yangınına körükle gitmeyeceğiz. Gerektiği kadar susacağız.
Tamam Yılmaz Bey. Tamam. Sen istediğin kadar otur. İstediğin kadar sus. Ama ben anayım. Anlıyor musun? Ben oğlum için dünyayı yerinden kaldırırım. Ama böyle oturup bekleyemem. Bak sen şimdi gör. Bak ben onlara neler edeceğim. Şimdi gör.
Nereye Hamiyet?
Sultan, Murat nerede?
İçeride.
Murat gel buraya. Bana bak. Derhal o Havvalara gidiyorsun. Nişan için vermiş olduğumuz bütün takıları, bütün bohçayı, ne kadar kıyafet varsa her şeyi alıp geliyorsun, tamam mı? Arabayı, arabayı da sakın unutma. Hatta gelirken tapuya uğra. Benim için randevu al. Yarın gideceğim. Oldu mu? O dükkanı da bırakmayacağım onlara. O dükkanı da bırakmayacağım. Niye duruyorsun? Hadi sen de git Murat'a yardım et. Bak tek bir mendil dahi kalmayacak, haberin olsun. Ay.
Hanımım.
Ay Sultan.
Gel.
Sultan kötü oluyor.
Gel şöyle otur. Gel, gel.
Ay.
Gel.
Allah.
Geç.
Sultan. Dil altını. Dil altını getir. Ay.
Gözlerime bahar sen varsan gelir ancak. Seni seviyorum.
Oğlum.
Nereye yavrum?
Biraz hava alacağım anne.
Yusuf'um, ne olur bir tane. Ne olur kendine dikkat et. Bak ben sensiz yaşayamam. Ne olur dikkat et, olur mu? Ah be çocuğum. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.